Evet, böyle bir çeşmeye geldik. Maşrafaları çalmasınlar diye kilit vurmuşlar Sinop'ta bile. Güvenlik durumu üst düzey.
Mutlu şehir hocam.
<laughs> Mutlu şehirde hırsızlık olmasın diye. Şimdi köyden yola çıktık. Neden? Sebebi ziyaretimiz bir B M W üç on altı, bak yirmi demek istedim ama üç on altı. Daha öncesinde çok fazla ticaretini yapmadığımız, uzak durduğumuz, korktuğumuz arabalardan birisiydi. Çünkü yağ soğutucusu yok. Bazı kronik sorunlar var. üç yirmilere göre de hem dizel hem benzinlisine göre biraz piyasası dar olan bir arabaydı. Ama uygun fiyatlı vereceğini söyledi kardeşimiz. Bana Instagram'dan ulaşmış. Biz de dedik tamam o zaman gidelim bir bakalım. Neden olmasın diye. Böyle Şoray Uzun gibi köy yollarında takılıyoruz. Bir çeşmeye gidiyoruz, bir dağa çıkıyoruz. Kendimizi dağa vurduk. İnşallah karşıdan araba gelip ezilmeyiz. Şöyle yolculuğumuza çıkalım. Bize bu yolculukta kedi eşlik edecek ama X beşe kadar.
X beşe gideceğiz.
X beşe kadar da kediyle gideceğiz. X beşe doğru yola çıkalım. Lan şeyi unuttuk, mikrofonu. Bir şarkı patlat Furkan. Şöyle bagajda bir yirmi beş kiloluk fındığımız vardı. Giresun'da anneannemden çaldığım. İkram edeyim hocam. Daha bu senenin fındığı ha.
Hı, daha taze.
Patozdan yeni geçirdik yani.
Peki o ağızda leş tadı bırakan çıkar mı?
O fındık var ya, leş, tüm fındık zevkinin içine yedi ya. Giresun fındığı isteyenler bedavaya yorumlara yazsınlar. Giresun fındığı istiyorum diye.
B M W üç on altı i yağ yakma sorunu, su eksiltme sorunu.
Ne diyorsun? Sarar mı?
Sarmaz.
<laughs> Furkan i yirmi'ni alalım diye tutturdu arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle suntalı kekimizi de kapatalım. Hadi gelin hep birlikte B M W üç on altı i bakmaya gidelim. Patates var, biber var, patatesçi geldi. Patates, biber, gel abla gel. Hop! Kaç kilo abla? Abi ne iş yapıyorsun?
YouTuber'ım.
Abi bu arabayı nasıl biniyorsun? Hangi meslek?
Arkadaşlar videoyu harika bir uygulamadan bahsetmek için durduruyorum ama emin olun ki zamanınızı aldığımıza değecek. Uygulamamızın adı Yatırımım Trader. Yatırımım Trader ile altın, gümüş, platin, paladyum gibi kıymetli metalleri kapalı çarşı kurlarıyla yatırım yapmak mümkün. Yatırımım Trader uygulamasını mobil mağazalardan indirebilirsiniz. Ekranda çıkan kare koddan veya açıklama kısmındaki linkten siz de hemen Yatırımım Trader'ı cep telefonunuza veya bilgisayarınıza indirin. Siz de uygulamayı indirdikten sonra güvenli bir şekilde yedi yirmi dört dilediğiniz kıymetli metalleri alabilir veya satabilirsiniz. Ayrıca bu kıymetli metalleri tek tıkla birbirine dönüştürme imkanınız da Bu uygulamada mevcut. İstediğiniz zaman varlıklarınızı satabilirsiniz. Kayıtlı banka hesabınıza havale ettirebilir veyahut da fiziki olarak yüzde yüz sigortalı şekilde gram altın, gümüş, sarrafiye, bilezik gibi istediğiniz formda adresinize kadar teslim alabilirsiniz. Yatırım yapmak için herhangi bir birikime ihtiyacınız yok. Tüm bankalar üzerinden E F T, havale, FAST ile yatırım yapabilirsiniz. Bakın burası çok önemli. İsterseniz de kredi kartınızla yedi yirmi dört işlem yapabilirsiniz. Üstelik bütçeniz kadar alt sınır olmadan yatırım yapabilirsiniz. Yatırımın büyüğü küçüğü asla olmaz arkadaşlar. Biz bunu hayatımız boyunca deneyimlemiş insanlarız. Siz de Yatırımım Trader ile yatırım yolculuğunuza başlayabilirsiniz. Üstelik ekranda çıkan kare koddan ve açıklama kısmındaki linkten kaydolan tüm takipçilerimiz ilk iki bin beş yüz T L'lik fonlamalarında tam dört gramda gümüş kazanacak arkadaşlar. Nakit tabii ki de herkesin ihtiyacı. Esnaf olarak biz de çoğu zaman nakite sıkıştığımız zamanlar oluyor. Yatırımım Trader'da kredi kartıyla aldığınız değerli metalleri anında nakite çevirip hesabınıza havale edebiliyorsunuz. Finansal veriler söz konusu olduğunda kesintisiz veri ve güvenlik çok önemlidir. Yatırımım Trader on yıllık sektör tecrübesiyle Amerika merkezli Uluslararası Gümüş Enstitüsü'nün tüm dünyada en iyi gümüş satış platformları listesinde yer alan tek Türk platformudur. Yatırımım Trader ile bankanın sunduğu konforda ancak çok daha uygun fiyatlarla kıymetli maden yatırımlarınızı kolayca yönetebilirsiniz. Siz ne duruyorsunuz? Hemen Yatırım Trader'a gidin, geleceğiniz için yatırım yapmaya başlayın.
Evet, şimdi Ayancık sahili Ediz'in yanına geldik. Nasılsın Ediz?
İyi abi, Allah şükür, sen nasılsın?
İyi vallahi çok şükür. Sende de Ayancık şivesi oturmuş.
Oturdu abi, gitmiyor. <laughs> Uzun yıllardır.
<laughs> Burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyordum. Son bir sene İstanbul'da okumaya başladım. Orada da çok yabancılıyorlar zaten. Ne dediğimi anlamıyorlar yeri gelince.
E, o Ayancık ağzı var değil mi?
<laughs> Yapıştı, gitmiyor. Var, gitmiyor abi, evet.
Var var, gitmiyor. Cümlelerin sonuna la falan patlatıyor musun yoksa bıraktı mı?
Onu bıraktım. Çünkü o birazcık şeye kaçıyor.
İtici kalıyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Bayağı <laughs> bilmeyenler için.
Çok yadırgıyorlar. <laughs> Bilmeyen yadırgıyor abi.
Evet. Bizim burada öyle. Ne yapıyorsun mesela la diye sonuna bir ek geliyor. O buradakiler biliyor ama dışarıdan izlenildiği zaman biraz itici olabilir. Sen de artık İstanbul'dasın.
Maalesef.
Orada mı okuyorsun?
Evet, aynen abi. Artık aynen İstanbul'da Fenerbahçe Üniversitesi'ndeyim.
Fenerbahçe Üniversitesi. Fenerbahçeli misin?
Fenerbahçeliyim.
Orada Galatasaray Beşiktaşlı olanlar var mı?
Var abi, çok var.
Var mı?
<laughs> Ama çok iyi gözle bakmıyorlar.
<laughs> Niye?
<laughs> Yani garip, garipsiyorlar.
Derse formayla falan mı gidiyorsunuz?
Var. Ee, mesela bir tanesi şampiyonlukta, Galatasaray'ın şampiyonluğunda atkıyla geldi arkadaşımız.
Var mı? Galatasaray atkısıyla.
<laughs> Gibi aynen. Beşiktaşlı gelen var.
E, tepki görüyorlar mı?
Beşiktaşlı olan da var zaten. Görmüyorlar aslında. Biz alıştık çünkü.
He, medeni insanlarız diyorsun.
<laughs> Aynen, aynen.
İyi, güzel. O da merak ettiğim detaylardan birisiydi. Mesela Galatasaray Üniversitesi falan yüksek puanlı bir yer.
Hı hı.
Orada belki olmayabilir ama Fenerbahçe Üniversitesi özel bir okul olduğu için ve takım tarafından desteklenen bir üniversite.
Özel, aynen abi. Hı hı.
Merak etmiştim. Bu da böyle bir anı olsun.
Var abi.
Şimdi Sinop Ayancık'tayız. Yanımızda B M W üç on altımız var. üç on altı i.
Doğrudur abi.
Aslında herkesin ben bir F otuz bineyim, B M W üçüm olsun deyip heveslendiği ama bazı korkularının olduğu, tereddüt ettiği o araba.
Evet.
Çünkü bunlar da üç silindir, yağ soğutucusu yok.
Hı hı. Yok.
Belli başlı kronik sorunları olabiliyor. Yani F otuzun genel olarak belli başlı kronik sorunları var ama bunun bizim tarafımızda en makbulü üç yirmi dizel safkan B M W motorudur. Ama üç yirmi benzini tercih edenler de var.
Hı hı.
Bunun üç silindirlisi de dört silindirlisi de üç on altı i, üç on sekiz, üç yirmi i, yani tüm benzinli motor seçenekleri zaten P S I grubunun, yani Peugeot motor dediğimiz T H P motor. üç on altı i'lerde yağ soğutucusu yok. üç silindir, üç yirmi i'ler dört silindir yağ soğutucusu var.
Hı hı.
O yüzden artısı var. Bunu bahsettim. Bir de binicisinden bunları duymak isterim. Senin başını ağrıtan bir şey oldu mu üç on altı i kullanıcısı olarak?
Oldu. Maalesef oldu abi. Yani ilk başta zaten biliyordum.
Ne oldu?
Hani B M W adı var dedik, aldık ki zaten sev-, severim yani binmeyi de severim.
Hı hı.
Sonrasında aldık. Başta zaten ufak tefek sıkıntılar oldu. Herhangi bir B M W'de olabilecek sıkıntılar oldu. Sonrasında içe geçti.
He.
Bir su sorunu yaşadık. Suda bir sıkıntı vardı. Sonrasında yağda vardı. Yağ kaçağı vardı. Zaten ben alınca eksperde direkt demişlerdi bunda yağ kaçağı var, terleme var diye yaptırırsınız diye.
Hı hı.
Yani bilerek aldım aslında.
Anladım.
Yaptıracağımı bilerek aldım. Sonrasında bir hafta oldu yaptırdım. Şu anda sıkıntısız, temiz ilerliyor.
Ne kadar tuttu?
Abi hepsi dahil. Kaputu açınca şimdi içinde de göreceğiz zaten. Bayağı bir yenileme yaptım hava filtresinde falan.
Hı hı.
Hepsi toplamda elli bin lirayı buldu.
elli bin lira. Aslında iyi fiyata yaptırmışsın.
Aynen. İyi fiyat aynen abi.
Nerede yaptırdın?
Samsun'da.
Samsun'da.
Hı hı, sanayide.
Evet, Sinop zaten küçük bir şehir olduğu için burada B M W ustası bulmak çok zor. Belki bakımlarını yaptırabilirsiniz. Adam yağın beş otuz, on kırk vesaire onu biliyordur ama hani detaylı incelenecek şeyleri buradaki ustalar pek bilmiyor.
Hı hı.
Samsun büyük şehir. Genelde zaten Sinop'taki böyle özel işleri Samsun'a götürüyoruz. Hastamız olduğunda da Samsun'a götürüyoruz. Yani burada sadece serum takabiliyorlar.
Evet, hastaneye de.
<laughs> Ameliyat olacağımız zaman da Samsun'a gidiyoruz. Küçük şehirlerin sorunu bu. Araba özelinde de öyle, insan özelinde de öyle. Güzel, iyi fiyata yaptırmışsın. En azından yaptırmışsın.
Aynen.
Sorunlarını çözmüşsün.
Aynen.
Yağ soğutucusu muhabbeti bu yüzden önemli. Çünkü yağ çok fazla ısınıyor zorladığın zaman.
Hı hı.
Aslında bir yarım saat kırk dakika sürüp çok zorlamadan kullansan problem olmaz ama ben B M W'ye biniyorum şuna yapıştırayım dediğin zaman o yağ soğutucusu faktörü ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu sefer de yağ çok fazla ısınıyor ve buharlaşıyor aslında, yağ eksiltir ya da başka yerlerde terleme gibi muhabbetler oluyor. Bir kaputu açalım.
Açalım abi.
Bahsetmişken gösterelim. Evet, kaputu açıyorum. Hava filtresinde mi oynama yaptın sen? Kaput altında.
Evet, yenilettik. Hı hı.
Yenilettin hava filtresini.
Aynen.
Güzel. Onun haricinde L C farların var.
Evet.
Evet, farlarımız zaten ekstra. Aracın paketi neydi?
Abi onu tam hatırlayamıyorum ama vardı. <laughs>
<laughs> Teknoplus, Standard, Premium, Line, Sport Line mı?
Line neydi? Line, Sport line değil. Ee, multi bir şey line'dı ama.
Tamam. Multi mi?
Ee, öyle bir şeydi ama.
<laughs> F otuzlarda çok fazla paket olduğunu biliyorum ama multili bir şey duymadım ya.
<laughs> Vallahi abi. Vallahi abi ona bakarız olmadı ya. Detay olarak koyarız.
Bakarız bakarız, evet. Ya bir katlanır ayna koyuyorlar, Teknoplus oluyor.
<laughs> Aynen aynen.
Bir bir şey koyuyorlar.
Şu üstte şey koyuyorlar mesela, farklı pakete çeviriyorlar.
Evet, aynen, farklı paket çevriliyor. on tane paketi var. İster istemez karıştırıyorsun. Aracın bir de senden hani üç on altının özelliklerinden bahsettik ama bir de aracın kendi özelindeki ekspertiz raporu nedir? Kazası belası.
Ekspertiz raporunda tramer kaydı sıfır, e, değişen yok.
Tamam.
Onun haricinde boya yok. Herhangi bir lokal normal boya yok.
Hı hı.
Yani temiz.
Hatasız, boyasız, tramersiz, değişensiz midir?
Hatasız boyasız. Aynen öyle abi.
Tamamdır. Bir de senden duymak istedim. Ben bunu zaten biliyordum.
<laughs> Ekspertiz raporları da var zaten abi.
Tamam, güzel. Arabamız kazaya karışmamış. Bu detayda zaten bu ekspertizde bir F otuz bulmak çok zor.
Karışmadı aynen.
Hangi motor seçeneği olursa olsun F otuz kasa denildiği zaman şımarık araba, arkadan çekişli araba. O yüzden çok fazla kazaya karışıyor. Sen hatasını bulmuşsun.
Öyle abi.
Ne zamandır sende araba?
Abi dört ay oldu.
dört ay oldu.
dört ay önce aldım ben bunu.
Kaç binde?
Ee, iki yüz dokuz.
iki yüz dokuz binde.
Aynen.
Sen zaten ağır bakıma da girmişsin.
Girdim aynen. Şu anda zincir aynen.
Kayışlar, zincir falan. Hı hı.
Trigger kayışını da yaptırdım. Hepsini tekrar sıfırdan yaptırdım.
Ya zaten bunlar ortalama ilk bakım olarak düşündüğümüzde yüz yirmi bin civarı. Ondan sonra seksen binde, yani iki yüz binde değişmesi lazımdı. Zaten Edis de Ediz mi Edis mi?
Z ile abi.
Z ile mi?
<laughs> Z ile aynen.
Tamam. Edis deyince çünkü şarkıcı olabilir.
Şarkıcıya kayıyor aynen abi.
<laughs> Bir harfle şarkıcılığı kaybetmişsin ya.
Z ile. Vallahi <laughs> keşke Z olsa oğlum.
Vallahi. <laughs> Ünlü olacaktık Z ile. Ediz de zaten bakımlarını yaptırmış iki yüz binde. Bu Egea'larda da bu sorun var. Yağ soğutucusu yok yeni bir dört faillerde.
Evet, onlarda da aynı.
Onlarda da aynı problem işte, yağ yakıyor denilmesinin sebebi aslında soğutucusu yok. Soğutucu olmadığı için çok fazla ısınıyor ve buharlaşıyor. Yani yağ yakma dediğimiz olay bu kötü bir şey değil ama arabanın özelliği bu. Bunlarda da yüksek kilometrelere geldiği zaman bazen kenardan, köşeden, bloktan, contadan atabiliyor. Ama sen de yağ kaçağı görmüyorum. O olayı çözmüşsün çünkü.
Yok, evet. Evet, hepsini çözdüm abi.
Yapıyordu ama çözdün.
Evet abi, benim için önemli olan sorunsuz bilmem.
Temizlemişsin.
Yani bir yola çıktığımda acaba ne olacak?
Aklında kalmayacak.
Yani arıza ne zaman arıza yapacak diye panele bakarak gelmek istemiyorum ben.
Evet evet. En iyisi.
O yüzden hepsini çözdürdüm yani sıfır. O sesi duymak yani ne olur? Hava lastiği olur. Lastiğin havası inmiştir.
Evet.
Onlar normal.
Emniyet kemeri gibi ötüyor. Ding ding ding.
Aynen aynen.
Yani bir tribe giriyorsun ister istemez. Böyle kaputu kapatayım. Zaten çamurluklarımızda, kaputta da herhangi bir şey yok.
Kapatalım abi.
Ben baktım. Siz de detaylı bir şekilde görmüş olun diye göstereyim. Arabamızda hata boya değişen herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle kaputumuzu da kapatıyorum.
Doğrudur abi.
Bu jantları falan sen mi yaptın? Araba aldığında böyle miydi?
Hepsini ben yaptırdım abi.
Sen mi yaptın?
Klasik F otuz jantı vardı.
Hı hı.
Değiştirdim. Bunları yaptırdım.
Ne kadar aldın bu jantları? Yani güncel F otuz jant fiyatını öğrenmek <laughs> istiyorum.
Abi şöyle F otuz benim jantları sattım. Peşine bunları aldım. Takas şeklinde yaptık.
He, anladım.
Fiyattan düştü.
Fiyattan düştü.
Aynen.
Ne kadara denk geldi?
kırk küsür.
kırk verdin mi üste?
Ay, verdim.
Anladım.
Verdim. Üstüne verdim.
Sen o zaman jant lastik aldın.
Jant lastik, yay bunların hepsi değişti abi.
Anladım.
Komple değiştirdim.
Güzel.
Rot balans ayarları dahil.
Yay olarak spor yay mı koydun yoksa?
Spor.
O da güzel.
Hı
Arabanın ama duruşunu bayağı değiştirmiş.
hı.
Çünkü araba beyaz olduğu zaman şu ayna kapakları bir kere siyah olacak. Bir de jant siyah olacak.
Aynen.
Bir de sunroof'u olacak. Hani üç tane bu siyah detayını eklediğin zaman beyaz arabanın da kaderini değiştiriyorsun.
Kesinlikle abi. Hı hı.
Çünkü siyah arabada böyle alüminyum renkli jant koyduğunda falan patlama yapıyor. Beyaz arabada da siyah. Yani zıt renkleri kullanman gerekiyor.
Hı hı.
Sen de güzel bir jant seçmişsin. Bu arabada da patlamış. Gerçekten güzel. Şöyle arabaya bakıyorum. Herhangi bir çizik vuruk dışında da yok. Stopları değiştirmemişsin.
Değiştirmedim, onlar duruyor abi.
Zaten aracımız ön farları galiba sonradan değiştirilmiş.
Aynen.
L C'yi değil.
Ee, benden önce değiştirilmiş.
Ön farlar L C'yi. Evet. Far takılmış sadece. Stop takılmamış.
Far takılmış aynen.
Çünkü araba iki bin on beşin ikinci yarısından sonra F otuzlar L C oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Makyajlı kasa. Stoplarımız makyajlı değil. Arabamız da zaten iki bin on üç müydü?
iki bin on iki çıkışlı ama iki bin on ikide üretilmiş, trafiğe on üçte çıkılmış.
Evet. iki bin on ikinin zaten ikinci yarısından sonra F otuzlar gelmeye başladı.
Aynen. O yüzden on üç diye geçiyor.
on üç diye geçiyor.
Hı hı.
O yüzden makyajlı değil. İlk F otuz hatta. O yüzden stoplarımız da bu şekilde. Stoplarda on lira değişir. Arka sol reflektörümüz düşmüş.
Evet.
<laughs> Bunu da almak lazım.
<laughs> Yeni oldu abi. Bir hafta oldu.
Geri görüş kamerası var mı?
Yok hayır.
He, geri görüşümüz yok.
Sensör var.
Tamam, sensör var.
Sensör var.
O zaman Teknoplus falan değil. Katlanır ayna var mı?
Büyük ihtimalle. Hayır.
Tamam, Teknoplus falan değil.
Yok.
Standarttır o zaman bu araba.
Büyük ihtimalle abi.
Bir de bunların galiba üç yirmilere göre üç on altıların egzozları bir tık daha küçük diye biliyorum.
Küçük abi aynen. Hı hı.
Biliyor musun?
Benim şeyler onlarınki biraz daha farklı.
Araştırmışsın galiba. Aynen.
Hı hı.
O yüzden biraz boğulma yaşıyorlar.
Hı hı.
Yani üç on altılar da üç yirmilere göre bir yüz iki yüz bin lira fark ediyor. Hani ucuz bir F otuza binmek istiyorum derseniz de, çok zorlamayacağım derseniz de ve şanslıysanız da güzel bir şekilde binersiniz.
Evet.
Sizi de tatmin eder. yüz otuz altı beygir.
yüz otuz altı.
Yani gidiyordur bastığın zaman.
Gidiyor abi. bir altı aynen.
Kısa mesafelerde çok yormaz ama uzun yolda yorabilir belki biraz.
Biraz abi. Hele şimdi bir de bir Samsun yolunu bilirsin. Birazcık şeylidir, yokuşludur.
Evet.
Yani ona çık çık bitmez orası. Orada bir tık böyle şey yapıyor.
Boğuluyor mu?
Aha, bu, yok boğulma değil de yani aslında nasıl söyleyeyim yavaşlıyor sadece.
Yavaş.
Çekişten de düşmüyor aslında. İyi gidiyor yani ya.
İyi. yüz otuz altı beygir yani tatmin eder.
Üzmüyor. Gidiş üzmüyor. Aynen aynen.
Turbosuz bir araba değil. Sonuçta turbosu var.
Hı hı.
Sadece yağ soğutucusunu niye koymamışlar B M W gibi bir araba?
Tabii. Onu ben de anlamadım abi. Yani en koyulması gereken araba.
Evet, on, o düşündürüyor. Şimdi arabanın dışı bizim için okey. Ufak tefek illaki eksileri var. on iki senelik araba. O yüzden problem değil.
Evet abi.
Şöyle göstereyim. Plastik aksamlar zaten tampon, marşpiyel. O noktalara çok fazla takılmıyorum. Onlar boyanır.
Şurada bir şu yapışkan abi, onu yanlış anlamadım.
Şu kapıdaki yapışkan değil mi?
<laughs> Yapışkan orası nasıl olduysa anlamadım.
Tamam, o çıkar. Problem değil. Senin de yanmış mı kapı kolları? Arka ön değiştirilmiş mi? Yoksa sağlam mı?
Abi hiçbir fikrim yok. Sağlam olması lazım ama ya.
Arkalara baktın mı?
Bakalım abi. Sen daha iyi anlarsın, buyur.
Genelde kolayına kaçmak için arkayla değiştiriyorlar ama seninkiler değişmiş sonradan.
Değişmiş mi?
Çünkü aynen bunlar sıfır değil.
Olabilir abi. Olabilir. Sen daha iyi bilirsin.
Bunlar güneşte iki üç senede bir yanıyor. Sonra değiştirmen gerekiyor.
Yani.
Aracın içi bej. Yani genel zaten çoğu F otuz bej oluyor. Recaro koltuk ya da siyah bulmak çok zor.
Hı hı.
Sportline ya da M Sport'larda denk geliyoruz. Sen ekstra olarak direksiyon eklemişsin.
Direksiyon ekstra. M Sport direksiyon aynı.
Evet, M direksiyon zaten bu arabanın olmazsa olmazı. Diğeri kamyon tekerleği gibi.
Evet abi, o birazcık şekli falan değişik.
<laughs> Hiç sürüşü sarmıyor onun yani.
Hı hı.
Bu keyifli gerçekten sürmesi. İstersen bir de arabanın sürüşüne bakalım. Ondan sonra da anlaşırsak ticareti tamamlarız.
Tabii ki abi. Tabii ki. Tamamdır abi.
Şöyle aracı bir çalıştıralım. Bu arada direksiyonumuz da dolu bir direksiyon. Bunların çünkü pedal shift'i olmayanları var. Cruise kontrolü, işte limitörü, hız sabitlemesi olmayanları var ama bu dolu.
Hı hı.
En dolu alabileceğiniz M direksiyon bu zaten. Hem pedal shiftlerimiz var hem de üst tuş takımları da dolu. Klimamız çalışıyor.
Gazı yeni abi onun.
Gazı yeni, evet, güzel bir şekilde de soğutuyor belli zaten. Şöyle biraz da hızını arttırayım. Bu dijital klima yok.
Aynen abi.
Evet, araba zaten standart olduğu belli.
Hı hı.
Onun haricinde şurada büyük bir ekranımız yok. Normal standart göstergemiz var. Aracın kilometresini göstereyim. iki yüz dokuz binde şu anda. Burada şeyi görebiliyor musun, ortalama yakıtı?
Görünüyor abi aynen.
Şöyle aracın ortalama yakıtına bakalım. sekiz nokta üç yakıyor.
Hı hı.
sekiz bin kilometrelik bir mesafede sekiz nokta üç benzinli araba özelinde aslında sekiz çok çok iyi. Yani sen de galiba çok yormuyorsun. otuz iki kilometre ortalama hızın var.
Yok abi.
Normalde bu arabayı biraz daha böyle bağırtırsan, harbi sert kullansan Bunlarda on litreyi görebilirsin.
Hı hı.
sekiz nokta üç bu araba özelinde güzel. Biraz da arabayı çalıştırdım. Bekliyorum herhangi bir zincir kayış sesi var mı diye. Herhangi bir ses gelmiyor. Maşallah var. Sen zaten eksiklerini yaptırmışsın.
Öyle abi, hepsini yaptırdım.
Üstündeki jantlar on dokuz muydu?
Öyle olması lazım aynen abi. Yani normalde bunun klasik F otuz jantları var. F otuzda benim şöyle bir sıkıntı vardı.
Hı hı.
Yaylar da esnemediği için ufacık parmak çıkıntısı kadar bir yerde bile jant vuruyordu.
Hı.
Janta oturuyordu. Bu sefer hem jantı kırıyordu hem rot, rot başlarına zarar veriyordu.
Hı. Evet evet. Bir de konfor da çok kötü olur.
Aynen aynen abi. Rahat değildi. Sürüşü rahat değildi. Ya korkarak sürüyordum. Şimdi jantları genişlettim. Lastikleri genişlettim.
Hı hı.
Kafam rahat, her yerden geçebiliyorum bu şekilde.
Yo, en güzeli. Zaten buralara geliyorsun memlekete.
Aynen abi. <laughs> Yolları da biliyorum zaten.
Yani en iyisini yapmışsın. Hem jantın yeni hem de lastik yanakların kalın. Konfor olarak da güzel olur. Böyle şanzımanda falan bir problem var mı? Yani sen uzun yol giderken test etmişsindir.
Yok abi. Hı hı.
Takılıyor mu tukurtu?
Yok.
Herhangi bir şey yok.
Hı hı. Bu az önce gelen ses de galiba egzozda.
Ben
Abiye söyledim bunu.
Hı hı.
Ee, hani o gittiğim yerde direkt söyledim. Ne yapabiliriz dedim. Bir sıkıntı açarım dedim. Bir zarar veririm dedim. O da bir sıkıntı olmaz dedi. Egzoz belki ayağında sıkıntı vardır sadece dedi.
Ya aynen. Ayağında bir takırtı gibi şey var. Herhalde sabit durmadığı için o sesi yapıyor.
Hı hı. Sadece ama şeyde yapıyor abi. Ee, böyle çukurlu yollarda yapıyor. Yani düz yolda kesinlikle duyamazsın o sesi.
Sallandığı için yapıyor büyük ihtimalle.
Aynen.
Hani egzozluk bir şey değil.
Hı hı.
Biraz daha böyle yolda böyle sürüyorum.
Hı hı.
Hani takırtı tukurtu ön takımda var mı diye bakıyorum. Ekspere götürmeyeceğim. Zaten burada ekspertiz yok.
Yok abi aynen.
<laughs> Aynen, Sinop'ta bile yok galiba.
Hatta galiba Sinop'ta bile yok abi. Direkt Samsun'a getirmemiz gerekiyor.
Ya ben zaten kendim bu işi ayarlayacağım için problem yok.
Tabii ki abi, tabii ki.
Detaylı bir şekilde bakıyorum. Şimdi böyle Sinop yollarında giderken senin istediğin fiyatı da bu araba özelinde bir öğrenelim Ediz ya.
Bunu şimdi aldığım fiyat bir milyon iki yüz.
Hı hı.
bir milyon iki yüz, hatta biraz da ekstraları oldu. Bir de buna masraf yaptım işte.
Evet.
Yani bir milyon civarı, biraz daha üstü olursa daha iyi olur anlaşabilirsek.
Sen ne dört ay önce aldın?
dört ay önce aynen abi.
Piyasanın yüksek zamanlarında mı aldın?
Ya ben aldım, piyasa düştü abi, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Ne düşünüyorsun tam olarak? Yani bu benim fiyatım dediğin fiyat nedir?
Vallahi bir şöyle e...
Çünkü ben hani mesajınızı gördüm.
hı hı.
Hani işte uyguna vereceğim F otuzlar vesaire Instagram'da size de geri dönüş sağladım. Hani gerçekten uygun bir fiyata bu arabayı almak istiyorum. Hani bir iki günde sende kalabilir.
Hı hı.
Ben ortağımı çağıracağım buraya. Uçakla onu alacağım.
Tamamdır.
Ardından arabayı alıp zaten kendi arabamla geldim.
Tamamdır.
Bununla dönüş sağlamak istiyorum. Hani sen de uygun bir fiyat söylersen bu arabayı almak isteriz yani.
O zaman şöyle yapsak olur mu abi? Şimdi benim bunu babamın arabasıyla benim arabam takasa girecek bir ay sonra.
Hı hı.
Şimdi onun da fikri birazcık önemli.
Tamam.
Bir onu arayıp ona danışayım son fiyatı.
Tamam.
Ona da uygun olan. Çünkü o da kendini alacak bundan sonra.
Tamam. Ya bir şimdi memleketteyiz. Ben de buradayım zaten. iki üç gün daha buradayım.
Hı hı.
Hani sen de acele bir karar verme. Biz seninle, ben arabana baktım.
Tamamdır.
Arabana okeyim.
Tamamdır.
Sen de netleştir. Akşam konuşursun, edersin. Bana bir geri dönüş sağlarsın.
Tamamdır abi.
Ondan sonra yani zaten arabaya baktığımız için, birbirimizde ciddiyetimizi anladığımız için Sadece telefondan ticareti tamamlarız.
Hı hı. Ne olur abi.
Hani şimdi arayıp da acele bir karar da verme.
Hı hı.
Ben de aynı şekilde hızlıya gelmesin.
Tamam.
Buradayız zaten. Şimdi oturalım bir çay kahve içelim. Ardından da sen de kararını verirsin. Bana tekrardan ulaşırsın. Eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum.
Ne demek abi? Rica ederim.
Şimdi güzel bir oturalım. Bir serinleyelim. Harbi burası da bayağı sıcakmış. İstanbul'u aratmıyor.
Sıcak abi en fazla.
Serinleyelim, Karadeniz'e gelelim dedik ama <laughs> merkez sıcak. Biz bir an önce köye kaçacağız. Bir şeyler içip serinleyelim.
Hı hı.
Sen akşam pederle o zaman detaylı konuşursun.
Konuşayım. Aynen. Ondan, ondan da bir fiyat alayım.
Bana son bir fiyatı söylersin. Eğer olursa da zaten biz buraya alırsak da zaten tekrardan final için video sahnelerini koyarız.
Tamamdır. Hı hı.
Dönüş sahnelerini de koyarız. Ali'yi de ben İstanbul'dan çağırırım artık. Bakalım ona göre haberdar edeceğiz. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ne demek abi, rica ederim.
Bizlere eşlik ettin.
Tabii.
Ayancık'ta da güzel bir ticaretimiz olur inşallah. Ediz'den haber bekliyoruz. Sizler de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Küçük Burjuvazi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.